Herkese selamlar, ben Tulu, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Herkese selamlar, ben Tulu, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir aya girdiğimiz için yepyeni bir bölüm sonu videosu çekiyorum. Bu benim Şubat ayı boyunca en çok yaptığım şeyler, genel olarak yaptığım şeyler, en sevdiğim şeyler, sevmediğim şeyler tadında bir video olacak. O yüzden görebileceğiniz en salaş, en ev halimde <laughs> bu videoyu çekiyorum. Ve biliyorsunuz zaten saçımı yapmıyorum bir süredir. Salaş saçım on fleek oldu gerçekten bu sefer. Öncelikle benim için Şubat ayı nasıl geçti diye sorarsanız güzel geçmedi. Yani şu şekilde söyleyebilirim. Çok fazla koşuşturmaca vardı etrafta, çok fazla negatif şey oldu, çok fazla iğrenç olay oldu bile diyebilirim. Ama ilk yarısı bu şekildeydi. Son yarısı da garip bir şekilde güzel geçti. Galiba Şubat'ın özelliği bu. Genelde ben Şubat ayını pek sevmem ama sonunda atlattığımız için çok mutluyum. Bu malum Şubat ayını geride bıraktığımız için Şubat ayında benim çok severek kullandığım, bu sefer bir cilt bakım ürününden başlıyorum. Genelde kıyafetlerden başlardım ama bu seferki Kiehl's'ın Rare Earth Deep Pore Cleansing Mask isimli yüz maskesi. Açıkçası parça parça ve gıdım gıdım kullandığım için bu kesinlikle bitmedi. Şubat'tan öncesinden beri kullanıyorum ama Şubat ayında neredeyse haftada 3 gün falan maske yaptım diyebilirim. Zaten beni Snapchat'tan takip edenler sürekli maskeli hallerimi görebiliyor. Hatta hazır şu an evdeyken ve çok ev halindeyken ve başka bir işim yokken neden bir maske yapmıyorum şu an diyorum. O yüzden ben şimdi yüzümü ufaktan hemen birazcık nemlendirip hemen geliyorum. Yüzümü temizledim, biraz da nemlendirdim çünkü önce yüzünüzün temiz ve birazcık nemli olması gerekiyor. Bak bak bak, cilt bakım rutini videosuna dönüştürdüm yemin ediyorum ama şu an bunu gerçekten yapacağım. Parmağıma birazcık alıyorum ve böyle böyle göz altlarımı çok değdirmeden, yani oralara çok gelmeden çok ince bir tabaka halinde yüzüme, özellikle temizlenmesini istediğim bölgelere bunu uyguluyorum. Yani aslında isterseniz ben maske yapmaya bu 2015 sonlarında başladım diyebilirim. Yani YouTube'la birlikte aslında başladım maske yapmaya. Şu an aynadan yüzümün nerelerine sürdüğüme bakmaya çalışıyorum. Bu bakımdan bir göz teması kuramadım sizde ama bu işi hemen bitireceğim burada. Şimdi ciddiyetsizlik olmasın. Bu maskenin hem yapısı hem de kokusu gerçekten çok hoşuma gidiyor. Yani aslında bir kil maskesi ama bir kil maskesine göre birazcık daha farklı bir kokusu var. Bunu kesinlikle öneririm. Zaten bununla ilgili çok fazla şey gördüğünüzden eminim. Bu ürünü çok fazla duymuşsunuzdur. Şu an bunu yüzüme böyle ince bir tabaka halinde sürdüm ve Videonun geri kalan kısmında bu kuruyana ve suratımda geçmesi gereken süreyi tamamlayana kadar böyle kalacak. Ben de sizi böyle karşılıyor olacağım bu videoda. Halimle bile yaratıcılığın sınırlarını bayağı zorladığım için sizlerle bu Şubat ayı ile ilgili paylaşabileceğim bir başka şey benim bu görebileceğiniz sketchbook'um. Ben liseden beri, hatta liseden çok öncesinden beri, yani ilkokuldan, anaokuldan beri resim yapmayı çok seven bir insanım. Bir şeyleri renklendirmeyi, bir şeyler çizmeyi, karalamayı çok seviyorum. Fakat ne zaman ki ben üniversiteye geçtim, o dönemden itibaren sadece ders notlarımın kenarlarına böyle ufak ufak bir şeyler çiziyordum. Geçenlerde dedim ki neden böyle bir şey yapmıyorum? Zaten bunu da bana çok sevdiğim bir arkadaşım hediye almıştı. Tekrar bu çizimlere dönebilmem için. Hatta ben de mesela videolarımı duyururken böyle Oscar'larda ya da işte mesela saç dökülmemi engellediğimi, nasıl engellediğimi anlattığım videoda bunları Instagram'da bu çizimlerle duyurmuştum sizlere. Ben bu ay çizim yapmaya yeniden döndüm ve bu bana terapi gibi geldi. Açıkçası bu konuyla siz de ilgileniyorsanız sizlere çok ciddi bir şekilde öneririm. Bir de aynı zamanda Şubat ayında, yani aslında 27 Şubat Cumartesi günü bu gazete çıkmış ama akşam gazetesinin Cumartesi ekinde kendimi görebildim burada YouTube'la ilgili. Haber başlığında da zaten herkese merhaba YouTube kanalıma hoş geldiniz. Böyle mesela YouTuber'larla ilgili güzel böyle bir haber yapmışlar. YouTuber'ları tanıtmışlar. Biz neler yapıyoruz, neler yapmıyoruz. İşlerimiz, güçlerimiz, şunlarımız, bunlarımız, geçmişlerimiz nelerdir? Bunlara biraz değinmişler. Bakıyorum Aslı İnandık da var burada zaten, başka Didem Soydan var, Burak Oyun da varmış aynı zamanda. Derya Baykal'ı bile gördüm ki Derya Baykal'ın YouTube kanalı varmış gerçekten. Bu da ya bu gazete haberi de benim için Şubat ayında güzel şeylerden bir tanesi oldu açıkçası. Evet, şimdi madem biz bu kanalda modadan çok fazla bahsediyoruz, sizlerle paylaşabileceğim 3 tane favori kıyafetim var bu Şubat ayı ile ilgili. Bunlardan birincisi bu şekilde görebileceğiniz, evet beni asla içinde görmediğiniz mavilikte. Böyle saksı mavisi, parlament mavisi hatta sayılabilecek. Yani tam rengini nasıl seçebiliyorsunuz bilmiyorum ama önünde böyle print olan ve gerçekten çok ünlü bir tablonun suratına glitterlı gibi görünen bu karpuz eklenmiş Le Benjamin'den bir tane tişört. Benim için Şubat ayının rengi kesinlikle maviydi. Ben bu maviye çok inandım Şubat ayında. Hatta diğer göstereceğim kıyafetlerim de biraz mavi lacivert ya da o tarzlarda bir şeyler. Devam ediyorum. Bir diğeri de bu artık üstümde görmekten birazcık sıkılmış olabileceğiniz ama benim çok sevdiğim kumaş bir pantolon. Üzerinde yuvarlak yuvarlak desenler var. Ben bu pantolonu H&M'den almıştım ve giymeye doyamıyorum gerçekten. Çok beğeniyorum. Hatta bu akşam şimdi Hozier konseri var. Siz bu videoyu belki yarın izleyeceksiniz, belki direkt bu konserin akşamında izleyeceksiniz ama ben bu gece galiba bugün göstereceğim kıyafetleri giyiyor olabilirim. Aa, şu an hem cilt bakımı videosu, hem bölüm sonu videosu, hem de benimle hazırlanın videosu çekiyormuşum gibi oldu. Hadi bakalım. Ve son kıyafet parçası olarak Herkesin dolabında belki olan belki olmayan ama herkesin uzaktan <laughs> yakından ilişkili olduğu bu jean ceket. Ben bu ceketi Gap'ten almıştım çünkü olabilecek en ikonik, en zamansız, en her şeye uydurabileceğiniz parçalardan bir tanesi. Rengini de çok beğendim. Zaten böyle bir tane jean cekete ihtiyacım vardı, bir böyle kot cekete. Güzel olarak bir bunu buldum. Galiba bahar ayında en çok böyle şeyler giyeceğim. Buradan jean sinyallerimi size vermeye başlayayım. Bir de bunu bir de koyu rengini arıyorum aynı zamanda. Eğer etrafta güzel koyu renkli bir jean ceket görürseniz bana mutlaka haber veriyorsunuz. Vermezseniz çok küserim, <laughs> haberiniz olsun yani. Bu Şubat ayında ciddi anlamda bir geri dönüşler ayıydı benim için. Yani şöyle söyleyeyim. Spora geri döndüm. Ciddi şekilde artık spora gidiyorum. Snaplerimden yine görüyorsunuz bunu zaten. Artık mesela daha fazla böyle çizim yapıyorum. Daha kreatif şeyler yapmaya çalışıyorum. Eskiden yaptığım ve zevk aldığım şeyleri tekrar keşfetmeye başladım. Sizlere bu tip bir tatili, bu tip bir yeniden bakış, bir rewind olabilir. Tekrar böyle geçmişte bıraktığınız ve o zamanlar sizi mutlu eden şeylere tekrar bir bakmanızı tavsiye ederim. Bu Şubat ayını benim için güzel geçen en önemli şeylerden bir tanesi buydu açıkçası. Şimdi bu Şubat ayında inanılmaz gözlere bayram, benim baktıkça içimin açıldığı bir alışveriş yaptım. O da hemen görebileceğiniz gibi bu MacBook case'i. Bu aslında bir case değil, bu bir sticker ama yapısı gerçekten biraz kalın. Yani normal böyle kağıt stickerlar gibi kesinlikle değil. Hiç buradan dik hiçbir şekilde değil. Tamamen inanılmaz kaliteli bir şey. Ben geçtiğimiz yazdan beri böyle bir mermer desenli sticker arıyordum açıkçası. Bunu da en sonunda Unique Find'dan bulabildim. Linkini aşağıdaki bilgi kutucuğuna kesin ekleyeceğim. Kesin bakmalısınız. Orada farklı mermer desenleri de var. Bir siyahı var, bir beyazı var. İki tane de farklı mermer desenli şekli var. Hatta mermer sevdam bununla da bitmedi ki beni biliyorsunuz, ben mermer desenini çok severim. Unique Find'dan bir de bu defteri aldım. Bu da beyaz <laughs> mermer desenli. Acaba bir de mermerli telefon kılıfı mı alsam? Yok yok, o kadar abartmayayım <laughs> bence bunu, bu mermer işini. Bu arada çok pardon, bir saniyeliğine izninizi isteyeceğim. Çünkü benim artık suratımdaki maskeyi yıkayıp çıkarmam gerekiyor. Hemen bir saniye, hemen geliyorum. Oh, geldim şimdi, yüzümü temizledim. Ben normalde yüzümü ıslak böyle çok sıcak havluyla temizlemeyi seviyorum bu maske yaptıktan sonra. Ama bu video yarım kalsın istemedim. O yüzden işimi hızlıca hallettim ve geldim. Şimdi aynı zamanda yüzüme birazcık nemlendirici süreceğim ve devam ediyorum. Az önce elime yavaştan teknolojik aletlere attığımı fark ettim. Şimdi o halde size bu ayın, yani Şubat ayının benim için favorisi olmuş iki tane Instagram kullanıcısının, iki tane Instagram hesabını göstereceğim. İlk paylaşacağım Instagram hesabı bu gördüğünüz Fictini ya da FictNY isimli Instagram kullanıcısı. Renkler, kıyafet kesimleri, kadının kendisi, Bahsettiği şeyler, captionlarına kadar her şeyini çok beğendim. Sizlerle paylaşabileceğim ikinci Instagram hesabı şu an yine burada görebildiğiniz Ziya Akalın isimli kişinin Instagram hesabı. Bu hesabında Londra hayatı, Londra seyahati ya da Londra'da görebileceğiniz çok güzel sokaklar, çok vizyonlu fotoğrafları bulabilirsiniz. Açıkçası ben inanılmaz beğeniyorum Ziya'nın hesabını. Aynı zamanda fotoğrafları gördükçe gerçekten içim açılıyor. Gözlere bayram başka bir şey diyebilirim bu Şubat ayı ile ilgili. Kesinlikle bakmanızı ve takip etmenizi öneririm. Bu ay en beğendiğim, en sevdiğim şarkıları sizlerle paylaşacağım. Bu da Şubat ayı ile ilgili sizlerle paylaşabileceğim galiba son şey olacaktı. O yüzden sizleri şarkılarla uğurluyor olacağım aynı zamanda. Hazırsanız şimdi şarkılar geliyor.
Go ask Alice when she's 10 feet tall. Fire when the strobe hits. Bet you're looking for something new.
Şimdi sizlerle paylaşacağım bu şarkı kesinlikle yine benden hiç beklemediğiniz şarkılardan bir tanesi. Fakat bu şarkının altyapısına bayıldım. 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 Çok Alaturka olsa da bayıldım. Geliyor.
Olsa yoldan döndürmezsin. Niye neden neden neden
Ve evet, Şubat ayını nasıl geçirdiğim, neler kullandığım, hatta bu videoda genel olarak tekrardan bir kullandığım ürünler, tecrübeler ya da yaptığım şeyler az çok bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım az çok sizlere faydalı olmuştur ya da kendimden bir şeyler paylaşabilmişimdir. Peki sizin Şubat ayınız nasıl geçti? Bunu bana yine aşağıdaki yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Eğer bu video konseptini, bu videoyu ya da bu videonun içindeki herhangi bir şey beğendiyseniz bu video için beğeni tıklayabilirsiniz. Ve kanalıma hala abone olmadıysanız şu aşağılarda hep gördüğünüz bir tane kırmızı abone ol butonu var. O butona tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mart ayı sizler için çok güzel bir ay olsun. Mart benim çok sevdiğim aylardan biridir zaten. O yüzden yine bir sonraki videoda, bir sonraki konsepte görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.